Bu görüntülerdeki adam Sırp askerleri tarafından esir alınmış ve birazdan olacaklardan habersiz gizlenen çocuklarına sesleniyor. Sırp askerleri onlara bir şey yapmayacaklarını söyleyerek saklanan çocuklarını çağırmasını istiyor. Çocuklar geldiğinde ise babalarının gözleri önünde öldürülüyorlar. Daha sonra çağrıyı yapan kişi de yanındakilerle birlikte katledildi. 1992-95 yılları arasında Bosna Savaşı'nda yüz binlerce Müslüman katledildi. Sistematik bir şekilde gerçekleşen bu katliama başta Avrupa olmak üzere dünya sessiz kaldı. Bugün Srebrenitsa katliamının 28. yılı. 11 Temmuz 1995 tarihinde Birleşmiş Milletler Barış Gücü, Bosna'da bulunan Srebrenitsa şehrindeki Müslümanların silahlarını toplayarak şehri koruyacağını açıkladı. Sırplar geldiğinde ise Hollandalı komutan Thom Karremans sözünü tutmayarak şehri Sırp General Ratko Mladica'ya teslim etti. Şehirdeki herkes katledildi. Daha sonra Sırp general ile Hollandalı generalin birlikte şampanya içtikleri görüntüler ortaya çıkmıştı.